Evet, yurda dönüyoruz. Sağlıkta şiddetin önüne maalesef bir türlü geçilemiyor. Birçok hekim, hemşire ve sağlık çalışanı işe giderken ayaklarının geri geri gittiğini ifade ediyor. Şiddetin en son adresi İstanbul Bakırköy oldu. Saldırgan önce güvenlik görevlisini, daha sonra doktoru darp etti. Öte yandan Sağlık Sen'de Şubat ayındaki sağlıkta şiddet raporunu açıkladı.
Sağlıkta şiddet Türkiye'nin en büyük kanayan yaralarından. Bazen bir güvenlik görevlisi ya da ambulans şoförü, bazen de bir hemşire veya doktor şiddet kurbanı olabiliyor.
Yakından da takip ettiğiniz gibi sağlıkta şiddet konusunu son dönemlerde tartışmadığımız gün neredeyse yok gibi.
Bu kadar çok tanıdık olup ve tartışıldığı halde sağlıkta şiddet bir türlü son bulmuyor. Bu kez şiddetin adresi İstanbul Bakırköy. İddiaya göre bir hasta yakını acil servis önündeki güvenlik şeridini geçmek istedi. Güvenlik görevlisi bu duruma müdahale edince hasta yakınıyla arasında tartışma çıktı. Hasta yakını önce güvenlik görevlisine saldırdı, ardından da acil serviste çalışan doktoru darp etti. Olay yerine gelen polis ekipleri saldırganı gözaltına aldı.
Olayında saldırganın yaptığının yanına kar kalmaması.
Emniyete götürülen şüpheli hakkında kasten yaralama suçundan adli işlem başlatıldı. Sağlık sistemini tehdit eden şiddetin Şubat ayı verilerini Sağlık-Sen paylaştı. Ay boyunca toplamda kırk üç sağlık çalışanı mağdur oldu.
Sağlık çalışanlarına yönelik hiçbir şiddet olayında
yirmi bir şiddet olayının sekizine bizzat hastalar imza attı. Hasta yakınları ise on üç olaya neden oldu.
şiddeti şifa bekleyen hastalarla hasta yakınları gerçekleştiriyor. Yani fail ya da failleri uzakta aramamak gerekiyor.
Şubat ayında on iki hemşire, on bir doktor, dört güvenlik görevlisi, üç acil sağlık hizmetleri çalışanı, on üçte diğer branşlardan sağlık çalışanı şiddet mağduru oldu. Kamuoyundaki tepki sonrası tutuklananların sayısındaki artış dikkat çekti. Şiddet vakalarına imza atan otuz bir saldırgandan on dördü tutuklandı. Sağlık çalışanlarının tek temennisi hiçbir şiddet olayında saldırganın yaptığının yanına kar kalmaması.
Temennimiz sağlık çalışanlarına yönelik hiçbir şiddet olayında saldırganın yaptığının yanına kar kalmamasıdır.